İkinci fasıl. Bundan sonra Allahü Teala insanı hayatı boyunca dünyada durdurur. Belli olan eceli gelinceye kadar ve rızkı tükeninceye kadar ve ezelde takdir edilmiş olan amelleri bitinceye kadar dünyada durur. Dünyadaki ölümü yaklaştığı vakit dört melek gelir. Bunların biri ruhunu sağ ayağından ve biri sol ayağından, ve biri sağ elinden ve biri sol elinden çekerler. Çok defa ruhu gargara haline gelmezden evvel alemi melekutiyi görmeye başlar. Melekleri yaptıkları işlerin hakikatini alemlerinde durdukları hal üzere görür. Eğer dili söyler ise onların vücudunu haber verir. Çok defada gördüğü şeyleri şeytanın bir işi zanneder. Lisanı tutuluncaya kadar hareketsiz kalır. Bu halde yine melaike ruhunu parmak uçlarından çekerler. Soluğu ise sanki saka kırbasından su boşalır gibi gırıl gırıl öter. Facirin ruhu da yaş keçeye takılmış olan diken çekilir gibi çıkarılır ki bunu insanların en üstünü olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi. Bu halde ölü karnını diken ile dolu zanneder. Ruhunu da sanki bir iğne deliğinden çıkıyor ve gök yere bitişiyor ve kendisi arasında kalıyor zanneder. Hazreti Kaptan radıyallahu an ölüm nasıl oluyor diye sual olundu. Buyurdu ki bir diken dalını bir kişinin içerisine koymuşlar ve kuvvetli bir kimse onu çekiyor. Kestiğini kesiyor, kalan kalıyor gibi buldum. Peygamberlerin efendisi sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki, Elbette ölüm acılarından birinin şiddeti, 300 kere kılınç vurmaktan daha şiddetlidir. İşte bu zamanda insanın cesedi terler. Gözleri sürat ile iki tarafa gider. Burnunun iki tarafı çekilir. Göğüs kemikleri kalkar. Soluğu kabarır, benzi sararır. Ayşe i Sıddık'a radıyallahu anha validemiz Rasulullah kucağındayken bu hali görünce gözünden yaş dökerek şu mealle şiir söyledi. Nefsimi sana feda ederim ya Rasulallah ki seni fena hareketlerden bir şey kederlendirmedi, incitmedi. Bu zamana kadar seni cin de çarpmadı. Bir şeyden dahi korkmadın. Şimdi ne oldu ki güzel yüzün inci gibi terle örtülmüş görüyorum. Her ölünün rengi solduğu halde senin mübarek yüzünün nurları hakikaten her tarafı aydınlatıyor. Ruhu kalbe gelince dili tutulur. Hiç kimse ruhu göğsüne gelmiş iken konuşamaz. Bunun iki sebebi vardır. Biri iş gayet büyük olduğundan göğüs nefeslerle sıkışıp daralmıştır. Görmez misiniz? İnsanın göğsüne vurulsa bayılır. Ancak az sonra söze kadir olur. Çok kere de söyleyemez insanın neresine vurulsa seslenir. Göğsüne vurulsa hemen sessiz ölü gibi düşer. İkinci sebebi de ses akciğerlerinden dışarı çıkan havanın hareketinden hasıl oluyor idi. Bu soluk ise kalmadı. Nefes alıp veremediği için bedenin harareti kalmaz, soğur. Bu zamanda mevtaların halleri muhtelif olur. Bazıları vardır ki melek zehir ile su verilmiş kızgın demir ile vurur. Hemen ruh kaçar, harice çıkar. Melek onu eline alır, civa gibi titremeye başlar. Çekirge kadar insan şeklinde olur. Sonra melek onu zebaniye, azap yapıcı meleğe teslim eder. Bazı mevta vardır ki, ruhu azar azar çekilir. Ta ki boğazında tutulur boğazında da kalmaz ancak kalbe bağlı olarak kalır bu zamanda melek zehirli kızgın demir ile vurur zira o demirle vurmayınca ruh kalpten ayrılmaz bu demirle vurmanın sebebi demir ölüm denizine daldırılmıştır kalp üzerine konulunca diğer yerlerine de sirayet eden zehir gibi olur zira hayatın sırrı ancak kalptedir onun sırrı ancak dünya hayatında tesir eder. Bunun için bazı kelam alimleri hayat ruhun gayrıdır ve hayatın manası ruhun beden ile karışmasıdır dediler. Ruh çekilip son bağı kopacağı zaman kendisine birçok fitneler arız olur. Bu ol fitnelerdir ki iblis avanını yardımcılarını hassaten o kimseye musallat eder. O haldeyken o insana gelirler ve onun anası ve babası ve kardeşi ve kız kardeşi ve sevdiği kimselerden vefat etmiş olanlar suretinde görünürler ve ona derler ki ey filan sen ölüyorsun. Biz bu halde seni geçtik. Sen Yahudi dininde olarak öl. Bu din Allah indinde makbul olan hak dindir. Eğer bunların sözlerine aldanmaz, dinlemez ise yanından giderler. Başkaları gelip derler ki: "Sen Nasrani, Hristiyan olarak öl. Zira o din Mesih'in, yani İsa aleyhisselam'ın dinidir ki Musa aleyhisselam'ın dinini neshetmiştir." Böylece her milletin dinlerini ona söylerler. O zaman da Cenab-ı Hakk'ın şaşırmasını dilediği kimse şaşırır. İşte bu, ey bizim Rabbimiz, dünyadayken bize iman verdiğin gibi ölürken de kalplerimizi şaşırtma. Mealindeki Ali İmran suresinin 8. ayeti kerimesinin haber verdiği haldir. Cenab-ı Hak bir kuluna hidayet ve imanda sebatını dilerse, o kimseye rahmet-i ilahiye gelir. Bazıları bu rahmetten maksat Cebrail aleyhisselamdır dediler. Rahmet-i ilahiye şeytanı uzaklaştırıp hastanın yüzünden o yorgunluğu giderir. O zaman insan ferahlar, güler. Çok kimselerin bu halde güldüğü görülür ki Allahü Teala tarafından rahmet gelmesiyle onu müjdeleyip beni bilir misin? ben Cebrail'im. Bunlar ise senin düşmanların olan şeytanlardır. Sen millete hanifiye ve dini Muhammediye üzre vefat et der. İnsana işte bu melekten daha çok sevgili ve ferahlandırıcı bir şey yoktur. Ya Rabbi, bize rahmetini ihsan eyle. İhsan sahibi ancak sensin.'' Meali Şerifindeki Ali İmran suresi 8. ayeti kerimesi bu hali haber vermektedir. Bazı kimseler vardır ki ayakta namaz kılarken vefat eder. Bazısı uykudayken, bazısı bir şeyle meşgul iken, bazısı da çalgı ve oyunlara dalmış iken, kimisi de sarhoş iken ansızın vefat eder. Bazı kimselere ruhu çıkarken kendinden evvel geçen tanıdıkları gösterilir. Bunun için etrafında olan kimselere bakar. Bu zamanda o kimse için horuldamak olur ki insandan başka her şey onu işitir. İnsan işitmiş olsa elbette helak olur, korkudan ölürdü. Ölünün his duygularından en son kaybedeceği şey işitmesidir. Zira ruh kalpten ayrıldığı vakit yalnız görmesi bozulur. Fakat işitmek ruh kabz oluncaya kadar kaybolmaz. Bunun için Fahri Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem efendimiz ölüm hastalığında olanlara şehadeteyni kelimeteyn ki la ilahe illallah Muhammedun Rasulullah'tır. Bu kelimeyi telkin ediniz. Buyurmuştur. Ölüm halinde olanın yanında çok söz söylemekten de nehy buyurmuştur. Çünkü o zaman insan şiddetli sıkıntı içindedir. Eğer ölünün ağzından tükrüğü akmış, dudağa sarkmış, yüzü kararmış, gözü dönmüş ise bilmiş ol ki o şakidir. Ahiretteki şekavetini görmüştür. Eğer görür isen ki ağzı açık sanki gülüyor, yüzü gülümsüyor, gözü dahi kırpık gibidir. Bilmiş ol ki o kimse ahirette kavuşacağı sürur ile tepşir, müjde olunmuştur. Melekler bu ruhu cennet ipeklerinden bir ipeğe sararlar. O sahit olan kimsenin ruhu bal arısı kadar insan şeklindedir. Aklından ve ilminden hiçbir şey kaybetmemiştir. Dünyada ne yapmış ise, hepsini bilir. O melekler, bu ruhla beraber semaya doğru uçarak yükselirler. Bu yükselmeyi bazı ölü bilir, bazı ölü ise bilmez. Böylece, önceki geçmiş peygamberlerin, aleyhimüsselam, ümmetlerini ve yeni ölmüş olanları, bir yere yayılmış olan çekirgeler gibi görerek geçerler ve birinci kat sema olan dünya semasına varırlar. Bu meleklerin başında olan Cebrail aleyhisselam dünya semasına çıkar. Kimsin diye sorulur. Ben Cebrail'im. Yanımdaki de filandır diyerek o kimsenin güzel ve sevdiği isimleriyle haber verir. Dünya semasının bekçileri olan melekler bu ne iyi bir kimsedir ki itikadı, inancı güzel idi ve hiç şüphesi yoktu derler. Bundan sonra ikinci kat semaya çıkarlar. Kimsin? denir. Cebrail aleyhisselam birinci kat semadaki meleklere söylediği sözünü tekrar eder. İkinci kat semadaki melekler o salih ruha hoş safa geldi. Dünyadayken namazlarını bütün farzlarına riayet ederek eda ederdi derler. Sonra geçer üçüncü kat semaya ulaşırlar. Kimsin? denir. Cebrail aleyhisselam, daha önce söylediklerini tekrar eder. Bunun üzerine, malının hakkını muhafaza edip, zekatını, tarladan aldığı mahsulün uşrunu, emrolunan kimselere seve seve verip, hiç esirgemeyen bu zat, hoş ve safa geldi, denir. Oradan da geçerler dördüncü kat semaya varırlar. Kimsin? denir. Daha önce söylediği gibi cevap verir. Dünyada Ramazan orucunu tutup da orucu bozan şeylerden ve yabancı kadınlarla görüşmekten ve haram yemekten kendini muhafaza eden kimse hoş ve safa geldi denir. Sonra geçerler, beşinci kat semaya varırlar. Kimsin denir daha önce söylediği gibi cevap verir. Farz olduğu zaman haccını riyasız ve Allahü Teala için eda eden kimse hoş ve safa geldi denir. Sonra geçerler altıncı kat semaya varırlar. Kimsin denir. Evvelce vermiş olduğu cevabı verir. Seher vakitlerinde çok istiğfar eden, gizli çok sadaka veren, ve yetimlere yardım eden zat hoş safa geldi denir. Oradan da geçerek Suradikati Celal denilen Celal perdelerinin bulunduğu bir makama varırlar. Kimsin diye sorulunca öncekiler gibi cevap verir. Yine hoş ve safa geldi. Çok istiğfar edip çoluk çocuğuna ve sözü geçenlere emri maruf yapan Allahü Teala'nın dinini onun kullarına öğreten, miskinlere ve darda kalanlara yardım eden, salih kula ve güzel ruha merhabalar olsun, denir. Sonra meleklerden bir cemaate uğrarlar ki, hepsi onu cennet ile müjdeleyip, onunla müsafaha ederler. Sonra sidretül müntehaya kadar giderler. Yine kimdir diye sorulunca, öncekiler gibi cevap verir hoş safa geldi. Her iyiliğini Allahü Teala'nın rızası için yapan zata merhaba denir. Bundan sonra ateş tabakasından geçer. Sonra nur, zulmet, su ve kar tabakalarından geçer. Sonra soğuk denizine uğrar ve geçerler. Her tabakanın birbirine uzaklığı bin senelik yoldur. Sonra Arşur Rahman üzerine örtülmüş olan perdeler açılır ki, seksen bin perdedir. Her perdede seksen bin şerefe vardır. Her şerefede bin kamer, yani ay vardır ki, Allahü Teala'yı tehlil ve tesbih ederler. Onlardan bir kamer dünyada görünse, nuru alemi yakar ve herkes, Allahü Teala'dan başka olarak ona ibadet ederdi. Bu zamanda perde arkasından bir münadi nida eder ki bu getirdiğiniz ruh kimdir? Cebrail Aleyhisselam filan oğlu filandır der. Allahü Teala bunu yakınlaştırın ve sen ne güzel kulumsun buyurur. Allahü Teala'nın huzuri maneviyeyi ilahiyesinde durduğu vakit bazı levmü itap azarlamak ile Hak Teala onu utandırır. Hatta okul zanneder ki hakikaten helak oldu. Sonra Cenab-ı Hak onu affeder. Nitekim Kadi Yahya bin Eksem Hazretlerinden rivayet olundu. Vefatından sonra rüyada görülüp de sual olundu ki Hak Teala sana ne muamele eyledi. Yahya bin Eksem Allahü Teala beni manevi huzurunda durdurdu. Ey şeyh-i su yani fena ihtiyar sen şunu ve bunu işlemedin mi buyurdu. Allahü Teala'nın yaptıklarımı bildiğini anladığım zaman beni korku kapladı ve ya Rabbi böyle sual soracağını bana dünyada bildirmediler dedim. Sana nasıl bildirildi? buyurdu. Ben de bana Muammer İmamu Zühri'den o da Urve'den o da Ayşe Sıddıka radıyallahu anhadan o da Hazreti Peygamber'den sallallahu teala aleyhi ve sellem o da Hazreti Cibril'den o da Zat-ı Teala'dan haber verdiler. Rauf ve Rahim olan Allahü Teala ben azimüşşan İslam'da ağaran saç ve sakala azap etmekten haya ederim buyurdu dedim. O zaman Allahü Teala buyurdu ki sen ve Muammer ve İmamu Zühri ve Urve ve Ayşe ve Muhammed Aleyhisselam ve Cibril sadıksınız. Ben de seni mağfiret ettim. Kadi Yahya bin Eksem rahmetullahi aleyh Bağdat'ta kadiyken 242 miladi 856'da Medine'de vefat etti. Şafii fıkıh alimiydi. Tembih adındaki kitabı meşhurdur. Muammer bin Müsenna Ebu Übeyd bin adıyla meşhurdur. Edip idi. 110'da Basra'da tevellüt, 210 miladi 825'te vefat etti. Hariciydi. Çok kitap yazdı. Hadis ve tarih alimiydi. Muhammed bin Müslim Zühri tabiindendir. Kitaplarını duvar gibi dizip içine kapanarak okumakla vakit geçirirdi. Zevcesi bir gün bu kitaplar bana üç ortaktan daha şiddetlidir demişti. 124 Miladi 741'de vefat etti. Rahimehullahü Teala. Urve bin Zübeyr, Zübeyr bin Avvam'ın ikinci oğludur. Esma binti Ebi Bekr'in oğludur fukahayı sebadan biridir. Ayşe'den radıyallahu anha çok hadisi şerif bildirdi. 22'de tevellüd, 93'te Medine'de vefat etti. Rahimehullahü Teala. Yine Abdülaziz ibni Nübate rüyada görülüp Allahü Teala Hazretleri sana nasıl muamele buyurdu diye sorulunca Allahü Teala bana buyurdu ki sen şu kimse değil misin ki sözünü kısaltır ve sana bu ne güzel fesahatli söz söyler denilsin diye konuşurdun ben de ya rabbi yüce zatını noksan sıfatlardan tenzih ve takdis ederim ki ben hakir kulun dünyada zat-ı rububiyetini vasf ve medh ve sena ederdim öyleyse dünyada dediğin gibi vasf ile buyurdu ben dahi önce yoktan yaratan, onların yine ruhlarını kabz ederek öldürür. Onlara nutk, konuşma hassası veren, yine nutklarını yok eder. Yok ettiği gibi, sonra yine yoktan icat eder. İnsan öldükten sonra, uzuvlarını birbirinden ayırdığı gibi, onları yine kıyamet günü cem eder, dedim günahları affedici olan Allahü Teala doğru söyledin. Git ben de seni mağfiret ettim buyurdu. İbn Nübate şair olup divanı vardır. 405 miladi 1014'te Bağdat'ta vefat etti. Mensur bin Ammar da rahmetullahi aleyh rüyada görülüp Allahü Teala sana ne muamele buyurdu diye sorulunca şöyle cevap verdi. Cenab-ı Hak beni manevi huzurunda durdurup bana ne ile geldin ey mensur buyurdu. Ben de ya Rabbi 36 haç ile geldim. Onlardan hiçbirini kabul etmedim. Ne ile geldin buyurdu. Ben de ya Rabbi senin rızan için okuduğum 360 hatmi şerif ile geldim. Onlardan hiçbirini kabul etmedim. Neyle geldin ey Mensur buyurdu. Ben de ''Ya bir rahmetin ile geldim dedim. Bunun üzerine Allahü Teala da işte şimdi bana geldin. Git ben de seni mağfiret ettim buyurdu dedi. Bu hikayelerin çoğu ölümün korkulu hallerine haber verir. Ben sana Allahü Teala'nın yardımıyla söz dinleyecek kimselerin uyabilecekleri şeylere haber verdim. Bazı insanlar vardır ki, kürsüye ulaştıkları zaman bir nida işitir ve orada onu geri çevirirler. Bazıları da perdelerden geri çevrilir. Allahü Teala'nın huzuruna ulaşanlar arifi billah olanlardır. Yani evliyây-i kiramdır. Vilayetin dördüncü derecesi ve daha üst makamlarında olan kimselerin dışındakiler Allahü Teala'nın huzuruna ulaşamazlar. Beterdir gün be gün halim be gayet ya Resulallah. Düzelsin artık ef'alim inayet ya Resulallah. Azıttı bu deni nefsim beni şeytana uydurdu. Ne mümkün bunca isyanla dehalet ya Resulallah. Acep kabil mi kurtulmak hevayi nefsü şeytandan erişmezse eğer senden hidayet ya Resulallah. Gelince feyzu ihsanın günahkar kimseye bir an onun rahı dü alemde selamet ya Resulallah. Emri nehi tazim ettim harama demedim helal. Her günahın sonu oldu, nedamet ya Resûlallah. Ey insü cinnin Resûlü, insanların en üstünü, İhlasıma bağışla kıl, şefaat ya Resûlallah.